De gitar resital yapmak istiyorum.
Aman aman istemez. Teşekkürler. Anne bu adam kaç yaşında?
altı yüz doksan. Ama taş çatlasa altmış gösteriyor. Hem ileride Umur'la da çok iyi anlaşabilir.
Ay bu hala Umur diyor. Yani kesin bitireceğim ben bu Umur'un işini.
Anne sen şatoda sihir yapacak bir erkek olsun diye benim bunlardan biriyle evlenmemi istiyorsun ama bu adam zaten gelmiş altı yüz doksan yaşına. Ahı gitmiş vahı kalmış. on sene sonra yedi yüz olacak. İstese de sihir yapamaz zaten o saatten sonra.
Canım biz de on sene boyunca etinden sütünden faydalanırız.
E çüş yani.
Ya istemiyorum işte, istemiyorum anne.
Eda!
Hadi kaybolun. İkinizi de görmek istemiyorum ben.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? He?
Kız hiçbirini beğenmedi işte. Zorla mı evlendireceksin?
Ama ne? İstemiyorum işte, istemiyorum.
İyi, günah benden gitti.
Ah, bakalım dışarıda neler oluyor.
Ah, Perihan, seni şatonda bulduğuma çok sevindim.
Aa, sen böyle çat kapı gelmezdin. Hayırdır?
Geldim işte. Bir derdim var. Sen benim kırk yıllık arkadaşımsın. Sana danışmaya geldim. Meşgul müydün?
Ah yok, günlük görevler işte. Faniler mutlu mu mutsuz mu onu kontrol ediyorum. Mutsuz olanların yetişebildiğim kadarına iyilik perileri gönderiyorum. Ee, söyle bakalım senin derdin ne? Çözelim.
Eda'nın doğru dürüst birini bulup da evleneceği yok. Ona bir peri kısmet bulalım diyorum.
Aa, senden ilk defa böyle iyi niyetli bir şey duyuyorum. Ne güzel düşünmüşsün be Duducuğum. Hem zaten Eda da evlenmek için can atıyor değil mi?
Hem de nasıl. Yalnız ufak bir sorun var. Eda'ya onu perici usulüyle evlendireceğimi söyleyince bana çok kızdı ve bana tavır aldı. Şimdi diyorum ki senle ben onun seveceği türden birini bulsak da Eda'ya aşk sihri yapsak diyorum ha.
Nasıl yani?
Yani onu öyle birini bulmalıyız ki Eda onu görür görmez aşık olsun. Nikah kıyıldıktan sonra sihiri bozabiliriz. Eda saftır, yazık. Sihrin bozulduğunu anlamaz. O hala aşık olmaya devam eder. Yeter ki onu sevecek bir peri bulalım.
Vallahi Duducuğum bunu Betüş için isteseydin senden şüphelenirdim. Ama madem ki Eda için istiyorsun eminim ki iyi niyetlisindir. Hem bir anne perinin dileğini yerine getirmek benim görevim. Hadi gel, gel küremize bakalım. Eda'ya uygun kısmet kimmiş, nerelerdeymiş?
Kim bilir nereye gitti ya? Küreden bile göremiyorum.
Of Dudu, of. Ah ben eski halimde olacaktım ki.
Tabii.
Ah.
Bana sahip çıkacak, beni kanatları altına alacak, beni öpüp okşayacak, bana değer verecek biri yok ya. Bana istediği her şeyi yaptırabileceğini zannediyor.
Bir sevgilin olsa ne fark eder? Anneni kim nasıl engelleyebilir ki?
Hı, doğru, annemin engellenemez bir durumu var. Ama bir sevgilim olsaydı en azından o bana güç verirdi.
Bu sözlerin hiç hoşuma gitmiyor Eda, hiç hoşuma gitmiyor. Aklından kötü şeyler geçtiğini hissediyorum.
Geçiyor baba, geçiyor. Sevmediğim biriyle evlenmektense ölmeyi tercih ediyorum. Kendimi vurmak mesela. Ya da kendimi kesmek olabilir.
Ah, aman Eda, yapma, yapma.
Yok yok. Hmm, mesela kendimi asabilirim de.
Ah, yapma Eda, yapma. Ben sensiz ne yaparım sonra?
Ah baba, istesem de bütün bunları yapamam ki zaten. Ben periyim, ölemem.
Ben yaşıyorsam canımdan çok sevdiğim iki kızım için, sen ve Betüş için yaşıyorum. Bir düşün, eğer senin de çok sevdiğin bir kişi bile varsa hayat güzel demektir.
Sen varsın baba, bir de Betüş. Ama ne olursa olsun ben artık bu şatoda yaşayamayacağım.
O zaman Betüş'e git Eda. O seni anlar. Ona olanları anlat. Annen aklını başına toplayana kadar sana destek olur.
Haklısın galiba baba. Her şey için çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Canım kızım benim.
Hadi bakalım Çilek, hazır mıyız?
Evet.
Bir, iki, üç. Hmm, bakalım pastanın tadı nasıl olmuş? Hmm, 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 nefis olmuş.
Beğendiğine sevindim.
Beğenmek mi? Bayıldım. Bunu kafenin en güzel yerine koyacağım. Günün spesiyali bu pasta olsun.
Hayır, olmaz. Onu amcama yaptım.
Amcana mı yaptın? Aa, sen bu amcanı çok mu sevdin bakalım?
Aha, azıcık deli ama çok iyi biri.
<laughs> Bence de.
Aynı Eda teyzemize benziyor.
<laughs> Bak bu da doğru.
Merhaba Betüş, ben geldim.
Aa, iyi peri lafının üstüne gelirmiş. Bak kim geldi. Eda'cığım hoş geldin. Ne haber?
E işte.
Aa, bak bakayım sen bir şeye üzülmüş gibisin. Bir terslik mi var?
Var, annem yine yapacağını yaptı Betüş. Ben bir süre sizde kalabilir miyim?
Aa, dur bakayım otur şöyle. Anlat bakalım neler oluyor?
Ya olmaz bunlar. Eda bunların hiçbirini beğenmez. Yarısı kocamış, genç olanlar da yakışıklı değil.
E ama hayatım hem yakışıklı hem düzgününü bulmak çok zor tabii.
Tabii bulsak biz alırız değil mi? <laughs> Hadi gel başkalarına bakalım.
Bakalım. Tabii ya, tabii ya, tabii ya. Aklıma harika bir fikir geldi Duducuğum.
Ne?
Eda'yı Harry Potter'la baş göz edelim.
Bizim Harry'yle.
Evet.
Ay bunu niye daha önce hiç düşünmedik?
Vallahi olur mu olur. Genç, yakışıklı.
Eda'nın da çok yakın arkadaşı.
Ya e, ama önce bir çocuğa da danışmak lazım değil mi? Bakalım isteyecek mi?
İyi, ben gidip hemen ağzını arayayım.
Aman Duducuğum sen bu işi bana bırak. Hayır çocuklar çok iyi arkadaşlar. Boşu boşuna aralarını bozmayalım. Ne olur ne olmaz. <laughs>
Ne?
Pıt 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 pıt.
Demek annem sihirleri daha iyi tutsun diye seni bir erkek periyle evlendirmeye karar verdi.
Ya sorma Betüş, gözü dönmüş gibi. Bulduğu bütün bekar perileri kolundan tutup şatoya getiriyor.
Ay, aynı bir zamanlar bana yaptığı gibi.
Şimdi seni daha iyi anlıyorum Betüş. Aşık olduğun adamı niye bu kadar sevdiğini, niye bir periyle evlenmek istemediğini hepsini anlıyorum. Keşke ben de senin yerinde olabilseydim.
Ay canım benim. Merak etme. İstemediğin biriyle evlenmene asla izin vermeyeceğim. Annem bu işten vazgeçene kadar gelir bende kalırsın. Hı? Ay.
Lokantalarında ayı ve fil etleri de oldukça rağbet gören lezzetlerin başında geliyor. Bazı insanlar bu hayvanları yemekten zevk alırken bazıları da onların hayatlarını kurtarmaya çalışıyor.
Da belki nedenleri yüzünden istediğimiz sonuca ulaşamadı ve karşılıklı anlay- anlaşarak biz
Neydi ama o sorun ne? Sorun ne?
Beşiktaş'ın e, o sezon e, şampiyonluk şampiyon olamaması.
Yani
Dikkat etsene Firuze.
Fenerbahçe takımı basından dolayı Laurent'ı gönderdi.
Affedersiniz Tarık Bey, rahatsız mı oldunuz?
Lorant'tan sonra Fenerbahçe takımının aldığı puana bir bakın.
Dalmışım da.
Küme düşüyor Fenerbahçe beyler.
Firuze, evlendiğin güzel güzel çocukların oldu.
Fenerbahçe küme düşüyor.
Hala niye bana böyle davranıyorsun?
Lorant'tan sonra Nuri yedi, Nuri yedi, Nuri yedi, Lorant gönderdi.
Ne münasebet. Nasıl davranıyormuşum sana?
Yani hem çok sever hem de çok nefret edermişçesine davranıyorsun da.
Lorant'tan bak bak. Kendi istifa etti. Levent Fenerbahçe. E, Lorant'tan sonra alınan iki tane yeni gol geldi.
Sadece nefret edermişçesine tamam.
Bakıldığı zaman alınan puanlara baktığın zaman Fenerbahçe küme düşüyor.
Ah, peki peki tamam tamam öyle olsun. E doğru, insanlar çok sevdikleri biri onlara karşılık vermediği zaman aradan on yıl bile geçse hala ona kızarlar, seni anlıyorum.
Olay bu değil. Şimdi Daum'un Daum'un Sezon sonu bitiyordu. Yani sözleşme yenilemiyor.
O mevzu kapandı Tarık Bey.
Sözleşme feshi diye bir durum yok. Daum'un burada güzel kardeşim. Daum'un burada bir kere Daum sonuçta olarak açıklanması gerektiği zaman
Peki peki tamam tamam öyle olsun, ben bir şey demedim, sustum. Hayır, ben seni kardeşim gibi seviyorum da bunca zaman sonra bir hatırlatayım dedim. <laughs>
Biz geldik.
Hoş geldin yenge. Amanın.
Betüş bu kim?
Ah, sana söylemeyi unuttum hayatım. O Sadık'ın erkek kardeşi Tarık.
İşte hayatımın kadını.
İşte hayatımın erkeği.
Askerden yeni döndüm. İş bulana kadar burada kalacağım.
Ah, umarım uzun sürer.
Müsaadenizle. Çilekçim gel. Bıcı bıcı yapacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.